Zeynep Elisa hadi gel beraber markete gidelim. Alışveriş falan yapalım anneciğim. Gidelim.
Biz gelmeyeceğiz. Biz film izleyeceğiz.
Neden ama gelin.
Hayır.
Zeynep Elisa, Zeynep Elisa hadi gel anneciğim markete gidelim.
Hayır, biz gelmeyeceğiz.
Neden gelmiyorsunuz?
Biz evde film izleyeceğiz.
Ama anneciğim gelir misin lütfen, markete gidelim, alışveriş falan yapalım.
Hayır.
Neden gelmeyeceksin? Film mi izleyeceksin?
Video izleyeceğiz.
Ama markete gidelim, alışveriş yapalım, abur cubur falan alalım biraz. Ha, korkarsınız ama tek başınıza evde siz.
Hayır. Hayır.
Labubu gelmez mi? Korkmaz mısınız?
Hayır.
Ama korkarsınız ya siz. Gelin bence beraber markete gidelim. Hadi gidelim anneciğim ama korkarsınız siz.
Yok, korkmayız.
E ne yapacaksınız evde tek başınıza?
Gelmeyeceğiz biz. Video izleyeceğiz.
O zaman biz gidelim Tugay'la.
Git.
Tamam o zaman biz gidiyoruz. Ama bakın biz gidiyoruz. Kapıyı kimseye açmayın. Pencereleri falan açmayın. Tamam mı Zeynep Elisa? Teyzeni dinle tamam mı anneciğim? Aferin benim kızıma. Tamam o zaman biz gidiyoruz. Bay bay anneciğim. Bay bay. Tugay ya Zeynep Elisa'yla Hatice gelmeyecekmiş. Teyzesiyle beraber kalacakmış. Hadi kalk biz gidelim o zaman.
Hayır olmaz, hep beraber gidelim ya. Korkar onlar da.
Yok ya korkmazlar onlar.
Ne? Hep beraber gitsek ne oluyor ki?
Gelmek istemiyorlarmış onlar.
Hayır, evde dururlarsa korkarlar.
Yok korkmayız dediler. Film falan izleyeceklermiş. Biz gidelim o zaman.
Tamam gidelim.
Tamam biz gidip alışverişimizi yapıp gelelim.
Tamam. Biz gidiyoruz.
Hadi gidelim biz.
Hadi gidelim.
Tamam hadi biz gidelim. Tamam gidelim mi biz?
Gidelim aşkım biz.
Gelmiyorsunuz değil mi? Dikkat edin ama gelmiyorsanız.
Bunlar evde kalacakmış aşkım, biz onları korkutalım.
Korkutalım mı?
Evet, korkutalım.
Ne yapalım ki?
Korku şakası yapalım hep beraber ikimiz.
Korku şakası mı yapalım?
Evet.
Acemi hırsız mı olalım diyorsun?
Evet.
Gizliden eve mi girelim? O zaman şöyle yapalım. Kapıyı açalım.
Lambaları da kapatalım.
Tamam biz çıkmış gibi yapalım.
Tamam. Lambaları da kapatalım.
Tamam biz çıkmış gibi yapalım. Hadi çocuklar biz gidiyoruz.
Bay bay. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Hadi.
Sessiz ol aşkım, sessiz ol. İçeri girelim.
Tamam Tugay. Girelim içeriye, hırsız kıyafetlerimizi giyelim. Çocuklar burada, onları korkutalım.
Tamam.
Sessizce geçelim içeriye bakalım. Zeynep Elisa orada mı? Bakalım arkadaşlar. Zeynep Elisa oradaymış. Hemen içeriye gidelim. Evet. Giy, giyelim kıyafetini. Evet. Maskemizi takıyoruz arkadaşlar şimdi. Tugay amcanın maskesini takıyor. <gasps> Çok korktu. Hadi gidelim aşkım. Şey yapalım, tam sessiz ol. Kapanı oraya bırak. Kapanı oraya bırak.
O ses nereden geliyor? Eve hırsızlar girmiş. Eve hırsızlar girmiş. Gel gel. Eve hırsızlar girmiş. Hemen hırsızlara tuzak kurmamız lazım. Hemen oraya saklan. Tuzak kuralım onlara, olur mu? Teyzeciğim gel gel gel. Gel hırsızlara tuzak kuralım. O balonları kapıları kapının oraya koyalım. Gel. Gel gel gel. Al hepsini al. Hepsini alalım. Hepsini alalım. Hepsini alalım. Gel gel. Şimdi bekleyelim aşkım. Sonra bakalım ne olacak. Gidelim saklanalım. Hadi hadi hadi. Saklan saklan saklan.
Bu bu yok.
Oraya.
Baba açak.
Allah! Ay, ne oluyor ya? Ne oluyor arkadaşlar? Bunlar bize tuzak kurmuşlar.
Nerede bunlar?
Düştük biz. Kalk kalk hemen bakalım Zeynep Elisa nerede?
Neredeler? Neredeler?
Nerede? Zeynep Elisa nerede? Of ya, şu taraftalar mı? Burada tuzak var. Burada değiller o zaman. Şuradalar mı? Şurada da değiller arkadaşlar. Yoklar. Tugay neredeler bunlar ya?
Şimdi şunu karşıya yapıştıralım aşkım. Gelince geri düşsün. Çek çek çek.
Yok aşkım, nerede?
Neredeler bunlar ya?
Ne? Aha, ses geldi.
Neredeler bunlar? Ses geliyor. Bizi çağırıyorlar.
Neredeler?
Yan odadalar galiba.
Koş koş gidelim, sese gidelim.
Gel gidelim bakalım.
Ses geliyor, bu odadan geliyor.
Girelim bakalım, buraya girelim.
Bu odadan geliyor. Aman tanrım.
<gasps> Tuzak kurmuşlar yine bize bunlar. Nereden biliyorlar acaba?
Nerede bunlar? Kim kurdu lan bu tuzağı?
Neredesiniz? Neredesiniz? Sizi tutmaya geldik küçük kız. Küçük
Zeynep'e...
Açtım.
Sen mi yaptın tüm bunları?
Aa, buradaymış kızım.
Neden yaptınız bize bunları?
Niye tuzak kurdunuz?
Biz sizin olduğunuzu biliyorduk ki. Biz bilerek yaptık.
Hayır demez.
Size tuzak kurduk.
Korktun mu?
Tuzak mı kurdun bize? Nereden biliyordun bizim olduğumuzu?
Biz sizi izledik, gitmediniz ki.
Al al. Gel tak bakalım.
Aa, bunlar bizim gitmediğimizi biliyorlarmış Tugay.
Bak. Bak.
Bakayım anneciğim, çok tatlısın sen.
Ben de olmadı.
Olmadı mı?
Ha? Hadi şöyle yap. Ee, böyle yap.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Böyle yap Zeynep.
Beğenip izleyip abone olursanız çok teşekkür ederiz.
Zombi geliyor. Hadi zombi oynayalım gel.
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Bay bay anneciğim. Bay bay.
Bye bye.